Herkese yeniden merhabalar. Asuman Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Tam da zamanı gelmişken şöyle her zaman yaptığım şekilde misler gibi lezzetli mi lezzetli lahana sarması tarifiyle geldim. Tarifimi nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Şöyle bir adet lahananın dış yapraklarını güzelce aldım. Birkaç tane dış yaprağı yeşil oluyor ya da kalın kalın oluyor. Onları alın ve bu şekilde kesiyorum. Geçen sene bu kesim şeklini çok gördüm. Bu sene ben de denemeye karar verdim. İlk kez yaptım. Ve lahanamı aldıktan sonra birkaç gün beklettim. Beklettiğiniz zaman lahana biraz daha yumuşa, yumuşayacaktır. Bu şekilde kestim. Gördüğünüz gibi kes, tekrar e, güzelce ayırıp kenara alıyorum. Ocağıma da geniş bir tenceremin içine suyu aldım. Suyum kaynasın, lahanaları haşlayacağım. Ben lahana sararken genelde haşlama işlemlerini farklı farklı yapıyorum. Bir bütün lahanayı dörde kesip o şekilde de haşlıyorum. Ya da yaprak yaprak ayırıp o şekilde de haşlayabilirim. Ve gördüğünüz gibi ortası kaldı. Ortasının hepsi sarmalık değil. Gördüğünüz şekilde üst kısmı alıyorum. Diğerini artık salatada ya da turşuda kullanabiliriz. Lahanam güzelce doğrayıp kenara alıyorum. Suyum kaynayana kadar bu şekilde iç malzememi hazırlıyorum. Standart iki yüz milimlik bardakla üç su bardağı pirinç ve yarım su bardağı bulgur ekliyorum. üç adet kocaman kocaman en büyük boydan soğan kullanıyorum. Soğan sarmalara, dolmalara çok çok yakışıyor. iki diş sarımsak ve yarım demet maydanoz. Soğanlarımı güzelce ince ince doğruyorum. Lahanayı haşlamaktan bahsediyordum, yarım kaldı arkadaşlar ve bütün olarak da haşlıyorum. Ortadaki sap kısmını hiç parçalamadan çıkardıktan sonra geniş bir tencerenin içine suyu alıyorum. Suyum kaynadıktan sonra lahanayı içine bırakıp şöyle bir çeviriyorum. O şekilde de çok çok kolay oluyor. Hatta bana en kolay gelen lahana haşlama şekli o şekilde diyebilirim. Bütün bir şekilde haşlayıp daha sonra maşayla haşlanan yaprakları teker teker kolayca alıyorum. Bu sefer bunu denemek istedim. Böyle de gayet güzel ve kolay oldu. Kaynayan suyun içine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ocağımın büyük gözünde altını çok fazla kısmadan lahanalarımı gördüğünüz şekilde içine alıp çevirerek haşlıyorum. Lahanayı içine aldıktan sonra yaklaşık bir dakika kaynatıyorum. Bir dakikanın sonunda bu şekilde çeviriyorum. Bir dakikada diğer tarafını haşlayıp bir süzgecin içine alıyorum. Lahanaları çok e, diri bırakmayalım. Yani tencerenin içine alıp hemen çıkarmayalım ve çok fazla da haşlamayalım. Çok diri bırakırsak o şekilde de saramayız. Çok sert olur ve içinde çok fazla bırakıp da çok yumuşatırsak O şekilde de saramayız. Sararken parçalanır çok beklettiğimiz için. Dediğim gibi bir dakika şöyle biraz yumuşayınca çevirip bir dakikada diğer tarafını haşlıyorum ve tenceremin içinden çıkarıyorum. Ocağımın altını kısmadım. Lahanaları haşladım. Kenarda beklerken ben soğanları tencerenin içine aldım ve bir su bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Ayçiçek ya da zeytinyağı hiç fark etmez. Soğanlar hafif pembeleşip yumuşayana kadar kavurdum. Hemen ardından bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçası, bir yemek kaşığı dolu dolu domates salçasını ekliyorum. Yaklaşık bir dakika salçamda güzelce kavuruyorum. Salçamı ekleyip biraz dağıttıktan hemen sonra bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Ve yıkadığım pirincimi ve bulgurumu da ekliyorum. Hemen üzerine karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı kuru nane, kuru nane çok yakışıyor. Ve bir tatlı kaşığı sumak da ekleyip güzelce pirincimi ve bulgurumu kavuruyorum. Bir dakika kadar kavurdum. Hemen ardından bir su bardağı suyu ekliyorum. Karıştırıp ocağımın altını kısıyorum ve tavamın kapağını kapattım. Bu şekilde suyunu çekene kadar güzelce bulgurlar ve pirinçler güzelce yumuşadı. Ocağımın altını kapatıyorum. Hemen ardından ince ince kıydığım yarım demet maydanozu da ekleyip tavamın kapağını kapatıyorum. En az bir yirmi dakika dinlenmesi için bırakıyorum. İç harcımı da biraz dinlendirdim. Şöyle bulgurlar, pirinçler biraz şişti. Tabii iç harcına bulgur eklemeyebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Fakat dediğim gibi ben üç su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur her zaman bu şekilde hazırlıyorum. Ve çok çok lezzetli oluyor. Bulgur çok güzel bir lezzet veriyor iç harcımıza. Ve lahanamı sarmaya başlıyorum. Lahana sarması çok çok kolay. Birazcık lahanaları haşlaması oyalıyor arkadaşlar. Lahanayı tahtamın üzerine alıyorum. Büyük parçaları kesiyorum. Küçük parçaları olduğu gibi sarıyorum ve uç kısmına iç harcımı koyup ben uç kısmını çok az içine doğru kıvırıyorum. Gördüğünüz gibi ince uzun bir parça, sadece ortadan ikiye ayırıyorum ve uç kısmına iç harcımı koyup lahananın uç kısımlarını içe doğru kıvırıyorum ki, katlıyorum ki iç harcımız dışarı çıkmasın. İç harcında çok az kullanmıyorum. İçi birazcık şöyle bol bol olsun.
Lahana alırken de sarmalık olmasına ve çok sert olmamasına dikkat ederseniz lahana sarmanız daha lezzetli ve daha güzel olur. Sararken de daha kolay bir şekilde sararsınız. Gördüğünüz gibi uç kısımları kıvırıyorum. Kenardan taşan kısımlarda çok küçük olacak şekilde kıvırıyorum. Şöyle bütün ayrıntıları size göstermek istiyorum. Sert kısımları da kesip alıyorum. Kenara bırakıyorum. Onları daha sonra altına dizeceğim. Çok ince yapmamıza gerek yok. Annem lahana sarmasını tam tersi kocaman kocaman hazırlar. İçini de bol bol kor, dışının lahanası da bol bol olur. Çok daha lezzetli olur arkadaşlar. Bu da ortada kestiğimiz lahananın tam orta kısmı. Orası da tam düzgün bir şekilde çıkmıyor. Bu kesme şeklinde de sadece şunu diyebilirim ki sadece ortada çok küçük bir bölümü bu şekilde çıkıyor. Lahanayı haşlaması biraz zahmetli. Artık nasıl kolayınıza geliyorsa isterseniz bütün bütün haşlayın, isterseniz bu şekilde keserek haşlayın. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu arada sesim biraz bozuk, kusuruma bakmayın. Birkaç gündür biraz rahatsızım. Videomu daha önceden çekmiştim. Şöyle e, hazırlayıp sizle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi küçük e, parçalarda hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Yama yaparak yan yana birleştirerek onu da sarıyoruz. Daha sonra sarıp pişirdikten sonra hiçbir şekilde açılmaz. Bütün detaylarını size göstermek istedim arkadaşlar. Bu şekilde parçalanan lahananın üzerine de küçük bir parça lahana ekliyorum. Yama yapıp sarıyorum. Gördüğünüz gibi hiç belli değil. Dediğim gibi ortadaki sert kısımları da atmıyoruz. Onu da bir kenara alıyoruz. Lahana sarmasını pişirirken tencerenin altına onu mutlaka seriyorum. Lahanalarımı sardım. Gayet güzel bir şekilde sarıldı ve biraz da saklama kabına alıp buzluğa attım. Hepsi bu kadar değil tabii ki de. Dediğim gibi tencerenin altına lahananın sap kısımlarını, sert kısımlarını dizdim. Ve lahanalarımı yan yana, özellikle uçları tam yan yana gelecek şekilde diziyorum. Lahanayı dizerken hiç boşluk bırakmadan düzgün ve yan yana dizerseniz hiçbir şekilde açılma olmayacaktır. Lahanalar pişerken yerinden oynamayacağı için hiçbir şekilde açılma olmaz.
Ve gördüğünüz gibi hiç boşluk bırakmadan lahanalarımı güzel bir şekilde tencereme dizdim. E, tencereyi tamamen doldurmayalım. Bir iki parmak kadar boş bırakalım ki piştiği zaman lahanalar mutlaka şişecektir. Ve şimdi salçalı suyunu hazırlıyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçasını şöyle bir kasenin içine aldım. Domates salçası da kullanabilirsiniz. Fakat biber salçası varsa biber salçası kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, lahanaya çok çok yakışıyor. Çok güzel bir lezzet veriyor. Bir su bardağı suyu ekledim ve üzerine bir çay kaşığı, yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bu tuz miktarını tabii ki lahananın tadına bakıp öyle atabilirsiniz arkadaşlar. Ben iç harcını bir tık daha tuzsuz yaptığım için yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Güzelce karıştırdım ve lahananın üzerine boşaltıyorum. Lahana pişip suyunu çektikten sonra pişme durumuna göre tekrar su eklemesi yapacağım. İlk etapta lahananın içine, yani sarmanın, dolmanın içine çok fazla suyu boca etmeyelim ki pişerken açılmasın. Bir su bardağı suyu ekleyip lahana pişti ve daha sonra suyuna baktım ve lahanaya baktım, pişmemiş. Biraz daha su eklemesi yaptım ve yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı ve ayçiçek yağı karışık kullandım. Lahanamı ocağa aldım. Gördüğünüz şekilde fokurdamaya başlayınca ocağın en küçük gözünü alıp altını tamamen en sona kıstım ve kısık ateşte yaklaşık bir buçuk saatte lahanamı pişirdim. Gördüğünüz gibi üzerine hiçbir kapak ya da tabak örtmeden gayet güzel bir şekilde lahana pişti. Dediğim gibi suyunu çok fazla koymazsanız ve kısık ateşte pişirirseniz lahananız gayet güzel bir şekilde açılmadan pişecektir. Hiç dağılmadan, açılmadan gayet güzel bir şekilde pişti. Hemen servis tabağıma alıyorum. Sarmalarda, dolmalarda yağ bir tık daha bol olması gerekiyor ki lezzetli olsun arkadaşlar. Şöyle tabağıma da alayım. Yanında yoğurtla muhteşem bir lezzet oldu. Lokum gibi yumuşacık, gayet güzel bir şekilde lahanalarım pişti.
Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Mutlaka geri dönüş yapıyorum. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet, şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.